Ömrünün büyük kısmı hapishanelerde, sürgün yollarında geçmiş. Ama yine de insanlara umut aşılamaktan vazgeçmemiş. Dünyaya bakarken bile yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçesine diyebilen bir adam. Nazım Hikmet'in hikayesi tam olarak böyle bir hikaye. 1902'de Selanik'te doğuyor. Daha çocuk yaşta şiire merak salıyor ama onu asıl şekillendiren şey yaşadığı dönem oluyor. Savaşlar, yoksulluk, değişen bir ülke. Bütün bunlar onun hem düşüncesini hem de şiirini belirliyor. Genç yaşta yazdığı şiirlerde bile bir hareket, bir arayış var. Kendi sesini bulmaya çalışan bir şair gibi değil, sanki doğuştan şiirle konuşan biri gibi. Nazım Hikmet'i diğer şairlerden ayıran şeylerden biri, şiiri sadece duygularını anlatmak için değil, yaşadığı toplumu anlamak ve anlatmak için kullanması. O yüzden ona toplumcu gerçekçi şiirin öncüsü deniyor. Ama bu tanım bile bazen yetmiyor. Çünkü Nazım'ın şiirinde hem büyük bir coşku var hem de derin bir insan sevgisi. Hapishane yılları onun hayatının en karanlık ama aynı zamanda en üretken dönemlerinden biri. Yıllarca kapalı kapılar ardında kalıyor. Ardında şiiri dışarıdaki insanlara ulaşmaya devam ediyor. Demir parmaklıklar onun kalemini durduramıyor. Hatta tam tersine o yıllarda yazdığı şiirler bugün hala en çok bilinen, en çok okunan eserleri arasında. Sürgün hayatı da en az hapishane yılları kadar zorlu. Ülkesinden uzak kalmak, sevdiği insanlardan kopmak. Ama yine de umudunu kaybetmiyor. Şiirlerinde hep bir yarın duygusu var. Daha güzel bir dünya ihtimali, daha özgür bir yaşam isteği. Nazım Hikmet'i güçlü yapan şey de bu zaten. Ne yaşarsa yaşasın, insanlara inancını kaybetmemesi. Onu özel yapan sadece siyasi duruşu ya da mücadeleci kişiliği değil. Aynı zamanda çok iyi bir hikaye anlatıcısı. Şiirlerinde sıradan insanların hayatını öyle bir anlatıyor ki okurken kendini o insanların yerine koyuyorsun. Bir balıkçının, bir işçinin, bir mahpusun, bir çocuğun duygularını kendi duyguların gibi hissediyorsun. Nazım Hikmet hem Türk edebiyatında hem de dünya edebiyatında iz bırakmış bir isim. Şiirleri hala okunuyor, hala tartışılıyor, hala insanlara ilham veriyor. Belki de ona unutulmaz yapan şey, yaşadığı bütün zorluklara rağmen hayata hep yeniden başlamayı bilmesi. Çünkü o, ne olursa olsun insanın içindeki ışığa inanan bir şairdi.